Ne zamandır sizlere yeni bir etkinlik paylaşmıyordum. Şimdi güzel bir kampanya var. Bybit TR borsası 100 dolar yatıran kullanıcılarına 25 dolar ödeme yapıyor. Çekilebilir bir USDT ödülü var veya borsa üzerinde bir kripto varlık alarak da bunu kullanabiliyorsunuz. Şimdi sizlere hızlıca etkinliği göstereceğim. Nasıl katılacağınızı anlatacağım. 100 dolar yatırıp 25 dolar ödül kazanabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi ekranımı paylaşıyorum. Hazırsanız anlatıyorum. 100 milyon TL değerinde bir ödül havuzu söz konusu. Bybit TR'ye kayıt oluyorsunuz ve ilk yatırımınızda 25 dolara kadar ödül kazanıyorsunuz. 3 tane etkinlik var. Birincisi, dilediğiniz kripto varlık cinsinde minimum 2,5 dolar değerinde ilk yatırıma işlem yapan kullanıcılarımız 7 dolar kazanacak diyor. Bu tabi 7 dolar, hani bunu alabilirsiniz ayrıca. Dilediğiniz kripto varlık cinsinde 100 dolar değerinde ilk yatırıma da 20 dolar veya Türk lirasıyla yatırım yapıyorsanız 100 dolar değerinde ilk yatırım işlemini yapanlar da 25 dolar kazanacaktır. Burada ödül 3'ü yapmak çok mantıklı geliyor. Yani 100 dolar değerinde dediğimiz şu an dolar 40 liraysa 4000 TL yatırdığınızda 100 dolar değerinde bir yatırım yapmış oluyorsunuz. 25 dolar ödül kazanıyorsunuz. Bunu biraz fazla yapmak mantıklı. Çünkü küsurat oynaması ödül kazanımını etkileyebilir. Örnek veriyorum, 4500 TL yatırdınız, beklediniz. Yaklaşık olarak 7 gün içerisinde ödül yatıyor. 4500 TL'nizi 5500 TL olarak geri aldınız. İşte 25 dolar 1000 liraya yakın bir para yapıyor. 4500 yatırdınız, 5500 geri aldınız. 4500 yatırdınız, 5500 geri aldınız gibi bunu değerlendirebiliyorsunuz. Güzel bir kampanya, güzel bir etkinlik. Bybit TR aynı zamanda çok hızlı bir şekilde para aktarımını yapıyor. Güvenlik doğrulamalarınızı yapıyorsunuz. Borsaya aktarıyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde geçiyor ve yine kendi bankanıza çekebiliyorsunuz. Bu noktada güzel ve hızlı bir şekilde sizlere bu imkanı sağlıyor arkadaşlar. Burada yine alım satım yapınca ekstra ödüller var. 20.000 dolara kadar spot alım satım hacmi ödülleri var. İşte mesela örnek veriyorum, 100.000 dolarlık bir spot hacmi yaptığınızda 30 dolar ödül kazanıyorsunuz. Burada da yaptığınız şey, alırken bir hacim oluşturuyorsunuz, satarken bir hacim oluşturuyorsunuz. Bir işleminizde iki hacim almış oluyorsunuz ve bu rakamlar yapılabilir rakamlar. Bunları da dilerseniz borsa içerisinde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir kampanya. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Lütfen beğenin, abone olun, kanalımı takip edin. Sizlere videolar için oldukça içerikler üretiyorum. Üretmeye devam edeceğim. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.